Bu konu hakkında şunu söylemek istiyorum. Yani tüccar fırsat geçtiğinde 38'e şu anda fındık alıyor. Ben 2 gün önce evet, Arsin'de 38 milyon lira fındık verdim. Çok haksız. Haksızlık yani. 54 liraya fındık açıklandı da tüccar yani 45, en az 45 liraya alması lazımken 38 liraya fındık alıyor. Ya bu fırsatçılık yani. Yani vermememiz lazım. Vermeyelim ki fındık fiyatı tüccar. Yani tüccara fındık vermemesi lazım. Çünkü çok az. 38 liraya vatandaş uğraşıyor. Yoğurmayı veriyor, fındığını toplattırıyor. Ya fındığın doğal hakkı 54 lira değil ki. Normal 70 milyon lira olması lazım. Şu anda fındığın fiyatı 38 lira almak istiyor senden. Sen de ihtiyaçsın, mecbur satmak zorunda kalıyorsun. Elinde bir şey yok. 38'e fındığını veriyor ama yazık yani. Ya 38 lira, 40 lira yani 54 lira çimen vermesi en az 45 lira tüccar alması lazım. Ya buna el atılması lazım. Yani şu anda tüccar fındığı alıyor ama vatandaş perişan halde veriyor. Şimdi adam çocuğunu okutacak, ihtiyacı var. 38 liraya fındık vermek çok büyük günah yani. 54 lira, arada var hemen 20 lira fark. Ya bu haksızlık, haksızlık yani. Yani fındığın fiyatı şu anda 54 lira. Ya tüccar en az 45 liraya fındığı alması lazım.
Ne zaman başka türlü olmuş ki? Her zaman farklı bir fiyat verilmiş. Sonuçta tüccarın aldığı tabidir. Vatandaş ne yapabilir? Gidip de fazla bir para ver bana diyebilir mi esnafa? Diyemez. Ama fındığını elinden çıkarabilmesi için ihtiyacı vardı, çocuğu okula gidecek. 40 lirada dese bunu satacak. Satmak zorunda kalacak. Dileğimiz öyle olmasın. Dileğimiz devletin vermiş olduğu 53 liradan satılsın, 54 liradan satılsın. Ama maalesef devlet fiyatı vermiş, alıcısı yok. Alıcısına ulaşırsın, 3 tane fındık getirirsin, öyle 10 çuval fındık, içinden 3 tane arızalı çıkar, al fındığını getir evine der. Bu sefer vatandaş da ne olur? Zor durumda kalır, getirir tüccara teslim eder. 43 liradan vermek zorunda kalır. Çocuklarınız okula gidecek. Parası kaldınız mı? Kalmadınızsa bilemezsiniz. Çocuklarını okula gönderebilmek için ona güven. Bir çocuğun şu anda okula hazırlanabilmesi için 4 milyar paraya ihtiyaç var. 3,5 milyar. Elbisesi, kalemi, defteri hepsi. Tek fındığa güvenerek bu ülkede bizim köylümüz, halkımız yaşıyor. Doğru. Başka bir gelirimiz yok. Bizim dileğimiz ki fındık 53 liradan satılsın. Vatandaş emeğinin karşılığını alsın. Güzel bir şey olsun. Ben daha fındığa başlamadım. Fındık dalında duruyor. Ben buradayım. <laughs> Sıkıntı yok.
Bu kota ile ilgili işte dönüm başına bir alım karşılığı ücret veriyor. Geri kalanını tüccara satın diyor. Tüccar mağdur olmasın diye devlet tüccarı düşünüyor. Aslında halkı düşünmesi daha doğru. Örneğin dönüm başına aldığı miktarı arttırabilir. Çünkü sonuç itibariyle fındığın bir büyük bölümü dünya üzerinde Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Yani tekel gibi bir şey. Bunu sonuçta çikolata olarak veya başka bir şey olarak dış ülkelere ihraç ediyoruz. Sonra onlardan çikolata olarak geri aldığımızda kendi ürettiğimiz ürünü çok daha pahalıya işlenmiş şekilde geri alıyoruz. Dolayısıyla burada tabii ki üretici mağduriyeti söz konusu. Devlet biraz da fiyatı iyileştirebilir benim kanaatim.
Mesela biz çayımıza Örneğin 7 lira verildi. Özel sektöre verdiğimiz halde 6800, 6700, 7 daha fazla. Yani diyelim ki onda pek düşüş yok. Ama fındık olayında biraz karamsarlık var. Yani onda bir fırsatsızlık var. O doğru değil. Birçok halkımız o işten ağlayıcı. İnsanlar gene zor durumda, fırsatsızlık oluyor. Yanlış. Buna devletimizin el atması lazım. Doğru değil. Yani 10 kişiye sorsanız 9'u böyle der. Şimdi adam diyelim ki bir takım fındığa para verildi. Çok fena da bir para değil. Normalde bağlayıcı bir para. Adam şimdi hesap yapıyor. Şu kadar şuraya borcum, bu kadar buraya borcum. Getiriyor satma 40 lira, 37 lira. Bu gurbetçiler de gidiyor yine hemen fındığı bir takım hemen veriyorlar ya. O zaman ne oluyor? Fındık değeri düşüyor. Bekleyecek. Biraz da bekleyeceğin, döviz de arttığı zaman gene 40'a düşecek.
Okullar açılıyor, çoluk çocuk okula gidecek.
Okullar açılıyor. Çoluk çocuk okula gidecek. Mecburi satacak.